Esenlikler dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün Yılmaz Özdil'in, biliyorsunuz ben böyle takip ediyorum gündemi arada bir. Yılmaz Özdil'in videosunu izliyordum. Yılmaz Özdil videosunda bu ünlü Meluncanlara değindi. Biliyorsunuz Meluncanların kökeni babında Meluncanlar Türk mü, Türk değil mi? Bunlar Türkmüş diye bayağı bir söylev vardı. Şimdi Yılmaz Özdil de bahsedince bir sürü insan, birkaç tane de bana yorum gelmiş. Hocam bunların kökenine bir de siz görüş belirtin diye. Valla benim ee, yaklaşık bir on iki sene önce bunların hayatı, bu hani Grand Kennedy var ya, bunların hayatı yani Grand Kennedy'nin soyundan çıkıyor Meluncanlar. Ee, onun hayatını okurken bu Meluncanlara ben de okumuştum, rastlamıştım arkadaşlar. Ee, zaten bugün Yılmaz Özdil belirtmiş. Ee, onda Akdeniz anemisi, yani bununla alakalı hastalık çıkıyor. Bu da e, işte bu kökenine baktırıyor, D N A analizi yaptırıyor filan. Sadece e, Akdeniz kökenli halklarda bu hastalık olduğuna dair. Sonradan da işte e, Yılmaz Özdil de bunu alıntılamış, demiş işte bizim Anadolu'nun genetik mirası çıkmış, işte Türk genetik mirası çıkmış sonradan. E, işte Akdeniz halklarının genetik mirası çıkmış. Dolayısıyla işte bunun üzerinden hani e, Meluncanlar Türk kökenlidir diye söylemiş. Arkadaşlar e, şunu belirteyim Meluncanlar konusunda. Bunlar direkt Türk kökenli değil. İsim muhtemelen gerçekten Türk kökenli olabilir. Çünkü e, aralarında o Meluncanların kökeninde aralarında gerçekten de Türk kökenli o Osmanlı denizci Leventlerinden gelenler var. Bunların yanında tabii e, özellikle bin altı yüz elliler civarı arkadaşlar, e, ikinci sefer mesela yine e, Osmanlı'nın bu esir alınmış Leventlerinden gelenler getirilenler de var arkadaşlar. Bunlar gerçek. Gerçekten de yani Levent kökenliler. E, esir alınan Levent kökenlilerden gelen bir kısım Meluncanlar da var. Meluncan atalar da var arkadaşlar. E, isim de zaten bununla alakalı muhtemelen gerçekten de. Çünkü özellikle bu Meluncanlar bin altı yüzlerden itibaren özellikle kayıtlarda görüldüğü üzere bu Virginia'da, Tennessee'de, e, işte Kuzey Carolina yani Amerika'nın güney eyaletlerinde daha çok görünüyor arkadaşlar. Bu Meluncanların kökenleri buralarda görünüyor. Ama e, özellikle iki bin beş iki bin on bir arası sonradan birkaç tane daha genetik analiz yapıyorlar. Bunlar böyle direkt Türklerden mi iniyor, inmiyor mu falan. Karışık çıkıyor arkadaşlar. Karışık çıkıyor. Çünkü bu tarihsel süreçte buralara e, özellikle İspanyollar ve Portekizliler tarafından getirilen, köle edilmiş. E, işte bu sağda solda köle çiftliklerinde, e, tarlalarda, ondan sonra denizde e, köle yapılıp çalıştırılan bu Leventlerin bir kısmı e, bu bin beş yüz yetmiş bir ünlü İnebahtı Savaşı var ya, ondan sonraki süreçte gerçekten de Bu e, Güney Carolina, Ramok Adası'na getirilmiş yedi yüz sekiz tane, yedi yüz sekiz yüz tane e, Türk Levent köle getirilmiş. Bunlardan da Francis Drake diye oranın önemli bir e, önderi bunları satın almış. Bu İspanyollardan satın almış. Ondan sonra burada e, bu yedi yüz sekiz yüz tane Türk kökenli Levent buralarda çalışmaya başlamışlar. E, ama tabii aşağı görülmüşler, ikinci sınıf görülmüşler. Buradaki diğer yerli Amerikalılarla, e, yerli Kızılderililerle, ondan sonra işte, e, yine buralara getirilen köle Afrikalılarla filan, bunlar tabii ikinci sınıf sayılmışlar. Bayağı ezilmişler. bin altı yüz ellilerde tekrar, çünkü savaşlar Akdeniz'de sürüyordu biliyorsunuz, Osmanlı'yla bu, e, Papa'nın öncülüğündeki bu Venedikler olsun, İspanyollar olsun, Portekizliler olsun, buradaki Malta, Maltalılar olsun filan durmadan savaşlar sürdüğü için durmadan arada bir esir getirilmiş. bin altı yüz ellilerde yine bir böyle bine yakın esir getirilmiş arkadaşlar. Bunlar da bin altı yüz elliler civarında da Jamestown, Jamestown'a getirilip yerleştirilmişler. Bunlar da böyle bayağı bir ezilmişler filan. Buradaki diğer, e, Afrika kökenlilerle beraber, Kızılderililerle beraber. Bunlar zamanla arkadaşlar kendi aralarında evlenip karışmışlar, Hristiyanlığı benimsemişler ama eski mesela özellikle Leventler, Türkler kendi geleneklerini sürdürmüşler. İşte mesela bunu, bu gelenekleri mesela Berrak Kurtuluş, bir, e, orada Amerika'ya giden bir araştırmacı var, Berrak Kurtuluş. Bunların böyle çeşitli halı motiflerinden, e, işte Allah'la ilgili sözlerinden, e, ondan sonra çeşitli mesela kaşık oyunu filan, mesela bu benzerlikleri çıkarmış çeşitli motiflerden, tamgaya benzer motiflerden filan bunların Türk kökenlerini çıkarmış. Ama bunlar dediğim gibi bir süre sonra Hristiyanlığı benimsiyorlar. Oradaki özellikle Amerikan yerlileriyle, Afrikalılarla filan evleniyorlar. Genetikleri karışıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hepsine birden o melun, hani yaşam, kötü yaşam, işte şanssız yaşamdan dolayı bizim Türklerden geliyor ama bunların hepsine birden Melungeon denmeye başlanmış arkadaşlar. Bayağı bir ikinci sınıf sayılmışlar. Ezilmişler tabii tarihsel süreçte arkadaşlar. Güney Amerika bölgelerinde. Ee, bunu zaten bunların bu karışmasını bu iki bin beşten itibaren yapılan genetik analizlerde söylüyor arkadaşlar. Genetik analizlerde, e, direkt ortaya koyuyor. E, haplogrup olarak da mesela Doğu Hindistan'dan, Avrupa'dan, e, haplogrupları biz görmekteyiz. Yani direkt Türklere ait haplogrup görülmüyor sanırsam. Çünkü biliyorsunuz yani Osmanlı döneminde de, e, birçok, e, yerli haplogrup Türkler arasına katılmıştı. E, çoğunlukla R haplogruplarını görül, R haplogrupları görülüyor. I görülüyor birkaç tane. İşte yerli Amerikalılarda görülen bir Q haplogrup görülüyor mesela. Bizim çok çok eski Amur kökenli, sonradan Paleo-Sibiryalı, o Bering Boğazı'ndan gidenlerden filan. Onlar tabii yerli Kızılderililerden geliyor filan. E, bu haplogruplar görülüyor. E, genetik olarak da, e, yine Akdeniz Akdeniz uygarlıklarında görülen genetik miras yoğun olmak üzere tabii ki bu yerli Kızılderililerden gelme Doğu Asyalı bir kısmı da bizim Türklerden gelmiştir. Doğu Asyalı genetik miras da yine görülüyor. yüzde onlar civarında, yüzde on ikiler civarında falan görülüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar dediğim gibi ka- karışık ama içlerinde Türk kökenli olanlar da var. Tabii bin altı yüz ellilerde getirilenler arasında Ermeniler de varmış. Özellikle bu, e, şeylerle, ne derler, bu ipek, ipek, e, ipekten yapılan çeşitli şeyler var ya, kumaşlar, mumaşlar filan. Bizim Türklerin yanında bunları da eser alıp getirmişler. Bunlar da karışmış. İçin içine bunlar da karışmış. Dolayısıyla böyle bir karışık. İşte bunlardan, e, mesela bu Grant Kennedy'nin ataları da bunlardan iniyor. Bayağı bir ünlü kişi de var. Mesela, e, önemli devlet başkanlarından kişiler de bu Meluncanlardan geliyor. E, Tom Hanks gibi mesela ünlü oyuncuların atalarının arasında da bu Meluncanlar var. Bayağı bir var yani ama bunlar böyle silme Türk kökenli değil. Yani dendiği gibi değil. Dediğim gibi karışım ama aralarında kesinlikle Türkler var. Çünkü, e, bizatihi mesela bu şeylerden, e, ne derler, buralarda bu Tennessee'de, Virginia'da, e, özellikle Virginia Üniversitesi'ndeki, e, insanlar, araştırmacılar özellikle bu bölgelerdeki Meluncanların kökenini araştırırken bunu çıkarmışlar zaten. Bu gerçekliği çıkarmışlar. Berat Kurtuluş da bunlarla görüşmüş, etmiş. Dolayısıyla buradaki Türk kökenleri de ortaya koymuş arkadaşlar. Bu konuda bunu söyleyebilirim yani. Gerçekten, e, Türk kökenli olanlar da var ama bunlar karışmış. Dediğim gibi biz bunu anlayabiliyoruz tarihsel süreçte arkadaşlar. Bunun dışında aslında şey diyecektim. Bugün bir arkadaş hani, e, çokça ben de bahsediyordum filan. E, bu bizim Anadolu'da kurmançlaşan, kurmança konuşmaya başlayan Türkmen kökenliler filan var. Bir tane, e, Kurmança konuşan, yani Kurmança konuşan Alevi, e, ana tarafı da Zaza olan, e, bir arkadaş genetik analiz yaptırmış arkadaşlar. Onun, e, haplogrup ata tarafından R bir A Z doksan üçün bu Türklerde yoğunlukla görülen, e, bu R Z, e, iki bin yüz yirmi beştir sanırsam. Bu alt dalı görünüyor arkadaşlar. Tabi tartışmalar falan sürdü ama bu alt dal bizim özellikle Türklerde çok daha fazla görünüyor. Ha, bu haplogrubu taşıyan kurmançlar da var. E, R bir A Z doksan üç daha üst dallarından ama bu haplogrup daha çok bizim Türkler tarafından Anadolu'ya getiriliyor. Bana da sordu, görüş belirtti. Şimdi kendisinin baba tarafı Kurmança konuşan Alevilerden olduğu için, e, dediğim gibi bu özellikle bin beş yüz dönemi biliyorsunuz, e, Bu Kurmançların çoğunluğu Osmanlı tarafından özellikle e, Anadolu'nun iç kısımlarına kadar getirilir, yerleştirilir. Buradaki özellikle aşiret ağalarına doğudaki Safavi Türk tehlikesine karşı e, önem atfedilir. Çeşitli haklar verilir. Sonra bin beş yüz civarı aşirette e, özellikle Güneydoğu'dan, Zagros Dağları'ndan filan getirilir. Burada Kurmançlar güçlendirilir arkadaşlar. Yani Kürtler olarak bildikleriniz güçlendirilir. Bu doğudaki Türk tehlikesine karşı. Ondan sonra zaten e, buradan bazıları mesela o Osmanlı Safavi savaşlarında esir edilen e, Avşar kökenlilerden, Karakeçililerden, Çepnilerin bir kısmından, Bayatlardan, e, buradaki Tekelülerden filan bunlardan bazıları doğuya git, gitmemiş olanları, gidememiş olan Kızılbaş sayılanlardan bazıları Kurmançlar arasına yerleştiriliyor. E, bunlar da ondan sonra bir süre sonra bu Kurmançlar arasında Kurmançlaşıyorlar deniyor. Buradaki bu heterodoks olan konar göçer Türkmenlerden. Ee, şimdi bu arkadaşın yalnız şöyle bir durum var. Ana tarafı Zaza. Dediğim gibi Zazalarda fazla bu Doğu Asyalı haplogrup görünmüyor. Ama e, baba tarafından muhtemelen gelen bir yüzde üçe yakın bir civarda Doğu Asya haplogrubu var. Eğer ana tarafı da mesela Kurmanç Alevilerinden olsaydı bu beşe çıkardım muhtemelen. Ben de bu yüzden dedim ki e, bak buna örnek gösterilebilir bu karışıma. Çok önceki dönem Türkmen ata tarafı gitmiş, kurmançlaşmış, kız alıp kız verme olmuş, iyice e, Kürt genetik mirası artmış. Ama bu Doğu Asya genetik mirası da görülüyor filan. E, dedim ki bu kesin değil ama olabilir. Dedim yani ata tarafından olabilir ama şöyle bir durum var. Genellikle bizim kuzeydeki kurmançlarda, Anadolu içindeki kurmançlarda hep zaten yüzde bir, iki, üçe kadar hep Doğu Asya genetik mirası görülüyor zaten. Türklerden gelen genetik miras. O yüzden ben kesin konuşmuyorum. Yani o yüzden ben kesin konuşmuyorum. Ata tarafının e, köken babında, Türkmenlik babında ama haplogrup beni ona yönlendiriyor. O, özellikle o alt dal. Çünkü bu alt dalı biz çok fazla Türklerde, Kırgızlarda, Hakaslarda, e, Başkurtlarda, batıya doğru geldiğimiz zaman Macarların fetihçilerinde, özellikle King Bela tarafında filan da direkt bu e, şeyi görüyoruz, alt dalı da görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla o yüzden ben böyle bir yorum yaptım. Tabii tartışmalar filan sürdü. Neyse, e, konumuz farklıydı ama bunu da değineyim dedim arkadaşlar. Bunu da değineyim dedim. Buradan aslında şunu anlıyoruz. Abartıldığı kadar olmasa da gerçekten e, Kürtleşen Türkmen kökenliler var. Belli ki genetikte bunu az çok gösterebiliyor. Ama abartıldığı kadar yok. Öte tarafından tabii ki şey de var mesela, ben birkaç yayınımda demiştim. Bu Bozuluslar arasında Türkleşen mesela Kurmanç kökenliler de var. Bozulusların arasına girme. Bozulusları silme tabii Kürt demiyorum. Ama dediğim gibi e, gerçekten mesela onların arasına katılan önceden e, Kurmanç olup sonradan Türkleşenler de olmuş. E, bazı tarihçiler o yüzden bunlara sonradan Bozulus ismi verildiği. Bozulus ismi sonradan oluşuyor biliyorsunuz. E, önceki süreçte bunlar işte Safkan Türkmenken karıştılar, o yüzden bozlaştılar filan gibi söylevlerden dolayı bazı tarihçiler öyle yorum yapıyor ama bu da tabii kesin değil. Kesin değil. Ama boy olarak biliyoruz. Bazı kurmaç boylarının bunların arasına girip Türkleştiğini de biliyoruz. Mesela Bozulus örneğinde bu yüzden vereyim dedim. Neyse arkadaşlar, e, bu meluncanlar konusunda da böyle yorum yapayım dedim. E, en azından o soru soran arkadaşları da cevaplamış olduk bu sayede. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.